Yükseldi Hagen, kafayı vurdu. İndiği yerde şimdi Hamit. Nihat.
Aferin Emre.
Emre. Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Vurun abi.
Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Kaleye vurun öpüşün abi.
Harika bir gol. Harika bir gol. Bravo Emre. Mükemmel bir gol. 31.
Şahane bir zaman.
dakika. Kimsenin beklemediği anda bizim beklediğimiz, Türkiye'nin beklediği golü Emre Belözoğlu atıyor. Bravo Emre. Nefis bir gol. Dakika 31. İşte çeşitli açılardan önündeki Rize'den sıyrılıyor. Nefis bir vuruş. Kaleci de beklemiyor o topu. Bravo çocuklar. İnancımız dipdiri duruyor.
Vuralım abi.
Hamit sağ tarafta Gökhan. Karşısındaki futbolcu Rize. Bir pas.
Aferin be.
Haydi Nihat ve gol!
Gol. Gol aslanım benim.
Gol, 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 gol! İşte budur, işte budur, gol budur. Dedik atacağız. Dedik uzaktan vuracağız. İşte bunun adı goldür. Turkiye 2, Norveç 1. Dakika 60.
Aslanım benim. O kadar iyi oynuyoruz ki İlker abi. Hakikaten bugün uzaydan bir adam gelse maç sırası dese ki ya bu ayıp olur. Beyazlar gitsin Avrupa Şampiyonası'nda.
İşte mükemmel vuruş. Uzanamıyor kaleci top ağlarda. Ulleval'de Norveç şaşkın. Fatih Terim dans ediyor. Yerinde duramıyor. Bütün Türkiye ayakta ve mükemmel iki gol. Ulleval'de.
Şimdi ilk kez Norveç'e karşı iki maçtır öne geçtik. Tutacağız, oyunu tutup.